Merhabalar efendim. Önce imanını düzelt. Hak dostlarından Saçlı İbrahim Efendi bir gün sevdiği bir gence dedi ki, ey oğlum, haramların süsüne, yaldızına sakın aldanma ve çabuk geçen, tükenen lezzetlerine kapılma. Bütün hareketlerin, duruşların, gidişlerin İslamiyet'e uygun olmasına çalış. Delikanlı sordu. Önce ne yapmalıyım efendim dedi. Her şeyden önce ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği itikadı öğren ve imanını buna göre düzelt. Sonra hocam dedi, sonra fıkıh bilgilerini öğren. Mesela farzları, haramları öğren. Farzlara sarıl, helale harama dikkat et. Ya nafileler, farzların yanında nafile ibadetlerin hiç kıymeti yoktur. Ama farzları, vacipleri, sünnetleri yaptıysan nafileleri de yapmaya gayret edersin. Akıl daima ona iyi şeyleri telkin eder. Ama hangi akıl? İyiyi bilen akıl. Ancak iyiyi telkin eder. İyiden haberi yoksa bir yardımı olamaz. Onun için daima iyi yerlere gitmek, iyi şeyleri öğrenmek lazımdır. Aklın dine uygun hareketleri insana rahatlık, ferahlık verir. Onun için bu din aklı olanlara gelmiştir, akılsızlara değil. Bu din aklı olanların kabul edeceği dindir. Kabul etmeyenlerin, inanmayanların aklı yoktur. Akıllı insan bunu yapamaz. Mübarek zat buyurdu ki, akıllı olan menfaatini düşünür. En büyük menfaat de ahireti kazanmaktır. Akılla zekayı karıştırmamalıdır. Zeka dünya menfaatini, akıl ahiret menfaatini tercih eder. Zeka aklın emrinde ise faydalı olur, yoksa zararlı olur buyurdu efendim. Fi emanillah.